Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün konu anlatmayacağım. Size öğrendiklerinizin dikkatli bir şekilde çözülmesini gerektiren bir soru yöneltiyorum. Soruların çözümlerini mesaj olarak atabilirsiniz. Hafta boyunca mesajı, mesajınızı bekliyorum. Çözümü bir sonraki dersimizde arkadaşlar beraber göstereceğiz. Sorumuz şu: yirmi bir Mart'ta on iki derece doğu meridyeninde saat on üç kırk olduğu bir anda aşağıda kuzey yarımkürenin orta kuşağında bulunan yerlerden hangisinde gölge yönü tam kuzeyi göstermektedir? on iki doğu, on üç doğu, yirmi beş doğu, on üç batı ve başlangıç meridyeni. Süremiz başlamıştır arkadaşlar. Size bir hafta müsaade, bir hafta sonra çözüme kavuşuyoruz. Hepinize kolay gelsin.